Takipçilerimle vs atıyorum serisinin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda gizli forvet yani Yusuf kardeşimizle buradayız. Sizler de videolara katılmak istiyorsanız yayın adresimiz açıklamada mevcut. Hadi uzatmadan maçımıza geçelim. Ve kadrolarımıza bakalım. Şöyle Yusuf'un kadrosu. Dembele'si var, Mbappe'si var. Gayet güzel bir kadro. 3200'e bayağı yaklaşmış. Kalecisi biraz dandik diyeyim. Ama güzel geri kalan. Ve maç başladı. Victor Osimhen, Gattuso. Hocam oynadık. Belletti. Şöyle sakin sakin oyun kuruyoruz. Xabi Alonso. İndirdik onu. Baresi. Maldini. İleride topçu göremiyorum. Şöyle dikeceğim. Krikic alamadı onu. Xabi. Çok iyi. Bojan Krikic. Gravenberch. Krikic. Eto. Osimhen nereye gidiyor be? Forvet bu adamım. Saçmalamasın. Gennaro Gattuso. Vurduk. Osimhen. Nereye lan? Gravenberch, Xabi, Eto, Krikic. Samuel Eto'o. Mükemmel gol. Samuel Eto'o. Oyun kastı lan. Ne oluyor? Samuel Eto'o. Çok güzel oyun kurduk. Eto'o da sağ olsun bitirdi ya. Güzel gol. Evet. Santra'yla başladı oyun tekrar. Dikkat edelim. Hocam dikkat edelim. Uzaklaştır. Heh, Oliver'de kaldı. Victor Osimhen. Gattuso, Xabi, Krikic. Tekrar Krikic'e. Mükemmel pas Krikic. O ne? Kaleciye bak. Gravenberch, Xabi. Olmadı. Olmadı. Xabi. Maldini. Krikic yapamadık. Yapamadık. Aman diyeyim. Oliver. Mükemmel kurtarış. De Bruyne. Baresi. Kapattık orayı. Çok iyi. Krikic. Osimhen'le. Osimhen oraya değil Osimhen. Düzeltmeye çalıştım onu. Yapamadım. Belletti. Osimhen.
Ulan o nasıl pas? Çok yavaş, garip bir yere. Xavi. Eto'o. Tekrar Eto'o. Eto'o kaydılar. Eto'o. Eto'o. Ya düzleyemedim Eto'o'yu. Düzeltseydim iyiydi. Şimdi arkadaşlar bu taktikle eğer bitirici bir bekiniz varsa şöyle gol atabilirsiniz. Ulan. <laughs> Olmadı. Bu çalışıyor. Şu anlık olmadı. Kalede ters diyeceğim var. Yani anlamış değilim. Bu adam iyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor? Tutamadık alanda. Bize mi denk gelmesi? Ne olur artık. Çok ileriye be. Eto'o! Lan o ne lan, direkt dışarı. Neyse neyse neyse, olacak. Olacak bunlar.
There will be 1 minute added time.
Gattuso. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Oliver. Oo, ne oldu lan orada? Franco. İzleyelim. <laughs> Geçti ya. Hocam santraforunu alıyorsun. Oyunu yapay zeka zaten otomatik olarak adamları alıyor. Yani orada hiç şeye gerek yok. İlk yarı bitiyor. 1-0 öndeyiz. Bakalım ikinci yarı ne olacak? <laughs> O %60 toplu oynamamız var.
Substitution for Arsenal.
Değişiklikler yapıldı ve ikinci yarı başlıyor.
Number 2, Eto'o.
Leroy Sané.
Number 38, Gravenberch.
O nasıl geçti lan öyle?
Coming on the number 21, Pele.
Allah Oliver.
Number Sane.
Güzel savunduk, güzel.
Number 15,
Şimdi Sané. İndirdi. De Bruyne. De Bruyne. Çok yavaş kaldık. Gennaro Gattuso. Olmadı. Dikkat etmek lazım. Çok iyi. Baresi şimdi Xabi. Xabi Alonso. Olmadı pas. Var orada. Şöyle orta alanda boş. De Bruyne. Pele. Çok iyi döndü Pele. Pele! Mükemmel gol. Pele. Ne yaptın Pele? Pele ne yaptı Pele? Oha. Oha, müthiş gol.
Oha.
Çok iyi gol. Gördün mü?
Yayından baktım.
Oha. Pele. Ohoho, mükemmel gol lan. Nasıl attık onu? Of, açı da çok iyi.
Adam hem golü atıyor hem kötü çıkartıyor yani.
<laughs>
Var mı başka?
Öf. Bu ne oğlum böyle? Böyle goller hep bana geliyor demiş. Haklı abi adam. Şimdi Kevin De Bruyne. Osimhen. Sane. Pas isabetsiz. Xavi. Pele. Garip bir pas denemesi geldi. Olmadı. Xavi ile güzel kaydık aslında. Olmadı. Önünü kapatın. Önünü kapatın. Lan geliyor. Yedik golü. Ulan ya. Önünü kapatma. Herkes yana doğru çekiliyor ya. Adam atar tabii. Bomboş yer. Gol sevinci yapıyor bir de ya. Şöyle bakalım gole. <laughs> Olacak iş değil. Oliver'in de kapattığı köşe ha. Anlamadım. Hemen olmadı. Xavi. Lan geçse var ya. Yanlış yere. Dikkat edelim. Ne? Lan Oliver. Neden atlamadı Oliver? Lan tutardın onu. Oha, ne oldu lan? What the yani. Oliver neden tepki vermedi? Ne? Bug mı bulduk? Ne oldu? Sane. Osimhen. Lan o nasıl poz?
Oldu.
Xavi'ye geçmedi. Offside yok mu offside? Oliver. Lan bunları tutarsın, ona tepki göstermezsin be. Değişik adam. Kaleci oynatmıyorsun değil mi? Yusuf'cum. <laughs> Öyle şeyler yapmayalım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Sane. Leroy Sané. Son dakika golü geliyor mu? Sane. Allah'ım lütfen gol olsun. Lan o ne lan? Barajı geçemedi. Pele. Lan hocam tacı ver. Hocam tacı ver. Uzatmalara gidiyoruz. İstatistikler böyle.
For Arsenal,
Ve ikinci yarı başladı. Morientes girdi.
number
Messi girdi.
Osimhen.
Bakalım böyle neler olacak. Şimdi Kevin De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne çok yavaş De Bruyne.
Number 18, Morientes. Substitutions taking place.
Baresi alamadık. Maldini. Morientes. Sane. Leroy. Morientes lan offside. Yapma. Çok öndeydi be. Sane nasıl bitiremedi ya. Neyse. Dikkat edelim. Konate. İyi savunduk. Pele oha. Oha. Çok iyi gol attı. Organizasyon mükemmel yani. Vay be. <laughs> Geriye düştük. Torres. Torres ne ya? Morientes. Gattuso. Şimdi Kevin De Bruyne. Sané'yi gördük. Nasıl pas o? Nasıl pas? Hop. Alo. Yani De Bruyne'sun sen be. Maçtan düşmeyelim. Baresi. Pele indirdi. Sane olmadı.
Substitution for Arsenal, number 8, Konate.
Şimdi bak. Gel o taktikle gel.
Number 11, Sane. Coming on the field, number 4, Demichelis.
Ricard.
Number 30, Messi.
Ulan o ne? Demichelis indirdi. Veletti. Gattuso. Baresi. Oynadık hocam. Ricard. Gattuso. Lionel direkt. Yapma. Gattuso. Ah be. Yapma be. O direkt olur mu be? Berbatov. Kapatın önünü. <laughs> Yediğimiz gole gel. Ya git ya. <laughs> Çok iyi gol. Mükemmel gol. Tiki taka çok iyiydi. Messi orada boşa çıktı, direkt bitirdi. Hadi hadi hadi. Durum aynı. Şu an bir gol daha atmamız lazım 5 dakika içinde. Vur hocam, vur vur vur. Şimdi Morientes. Oğlum ya, Morientes bile kafa vuramayacak duruma gelmiş. O top ne? Gattuso. Vur hocam. Şöyle. Hadi be. Baresi. Artı 0 ne lan? Direkt bitirdi. Direkt bitirdi ya. Neyse. Eline sağlık kardeşim. <laughs> İlk videodan mağlubiyetle başladım. Olsun ya, şu şut şeyine ya. Şu istatistiklere bir bak ya.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
Bu maç nasıl gitti birader? Neyse. Evet. Part 1 bu kadardı gençler. Yusuf'un tekrardan eline sağlık. Siz de böyle videolara çıkmak istiyorsanız Kick adresimiz alt açıklamada mevcut. Görüşmek üzere. Bay bay.